Orijinal yoga sisteminde uygulanan tekniklerle ve bu tekniklerin eğitimini Yoga Akademi'de veriyoruz. İnsanın vücudundaki cinsel dürtü dengeli ve kontrollü hale gelmeye başlar ve kişinin cinsel gücü artmaya başlar. Genelde insanın vücudunda bilinen temel içgüdülerden biri olan cinsel dürtü var. Ve doğal olarak insan bu dürtüyü karşılık vererek bir doyum haline getirmeye çalışıyor. O vücuttaki doğal mevcut olan cinsel dürtünün tatmin olmasını, doyum haline gelmesini çabalarda bulunur. Bu çabalar dengeli değilse bir süre sonra insan cinsel gücünü kaybetmeye başlar. Ayrıca da doğal olarak yaşlılıkla cinsel güç azalmaya başlar. Orijinal yoga sisteminde verilen tekniklerle endokrin sistemi dengeli hale gelir. Bezler daha verimli çalışmaya başlar ve kişi kaybettiği cinsel gücünü tekrar kazanmaya başlar. En önemli olay orijinal yoga sistemini uygulayarak kişi belirli bir doyum haline gelmesi, cinsel dürtünü doğal olarak kontrol edebilmesi ve bu dürtüye kendini kaptırmadan cinsel enerjisini çarçur etmemesi. Eğer cinsel enerji dengeli bir şekilde kullanılırsa bu enerji vücudun hem sağlıklı olmasına, hem güçlü olmasına, hem de cinsel açıdan kişinin daha güçlü ve dayanıklı olmasına yardımcı oluyor. O zaman orijinal yoga sisteminde uygulanan teknikler cinsel güçle olan kayıpları gideriyor. İnsandaki o potansiyeli arttırmaya başlar ve bu konuda, cinsellik konuda kişi çok daha verimli, dengeli, kontrollü ve mutlu olur.